Selamlar dostlar, ben Samet ve bugün yanımda yine ekip var. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Anlatın bakayım.
Biriniz konuşsanız ya.
Evet Burak Bey.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam Muhammed Bey.
Nasılsın kardeşim?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim ben de. Colt oynamaya geldim.
Arkadaşlar karşı taraf 4 Colt.
İlk ben öldüm.
Ben AWP oynayacağım. Oğlum biri kısadan beni darlıyor lan. Son bir kişi.
İki tane vurdum bu arada.
Aldık baş başa. Of.
Of of adam.
36 can lan, bayağı yaklaştınız.
Oğlum o kostüm ne lan? <laughs>
<laughs> Nasıl kostümüm?
Güzel.
Arkada attı beni ya. Bu arada sizde bomba yok kanka.
İyi. Tamam.
Abi Colt çok zor olmayacak mı ya?
60. 60 can.
Canı onun. İki canı iki. Hadi arkadaşlar.
Lan.
Hadi ya. Yapma.
Lan mermi gidiyor.
Hadi hadi canı yok hadi. Helal.
Helal.
Helal be.
Helal lan Mami.
Bebeleri pistten alalım.
Benim mermi harbi gitmiyormuş da.
Ya siz kısa kaçınca orada kafam karıştı. <laughs>
Karıştı ama bizim infaz vuramadı. <laughs>
Harbi baktım mermi gitmiyor, yetişmiyor.
Harbi mi?
Artı sıfır olunca.
Oo.
Oo, tarıyor biri. Burak bir can ne lan?
<laughs> Bomba attım, bombaya düştüm ya.
Birader bir tık zorlu oldu. Ben hardcore oynuyorum şimdi o zaman.
Canı bir, canı bir. Çok vurdum.
Hı bir. Aa!
Helal.
Oğlum 87 canım vardı bir anda açılınca. Demek ki sizi açtırmamak lazım.
HS attım herhalde.
Büyük ihtimalle S attın orada bir tane.
Tamam.
Ağzına tüküreyim ya.
Hop. Tamam maçı aldın, hadi yine iyisin.
Lastik mi dolaştı o?
He, dikkat et dikkat et. Bıçak yeme.
Bence bu merde. Kim bu birader?
Ahmet.
Hocam harbi bu mermiler niye bu kadar kötü gidiyor ya?
Lan birader Ahmet seni var ya şuradan dolaştı zannediyorum.
Abi ben oradan dolaştım zaten. Üstüne
Yere mi düştün?
Ahmet.
zıplayacaktım, yere düştüm ya.
Valla.
Ahmet öyle düşünüyordu da işte. Olmadı.
Ayağını kaydırdılar ha.
Colt'ta F'ye basıp vursanız da çok güzel oluyor.
Allah.
2 saat indirmiyor silah. 2 tane vurdum. Canı 74.
İki tane vurdum, canı 74. Güzel bir istatistik. Oo.
O da böyle ölsün. Aa, ölmedi.
Abi silah çok sekiyor ya.
Ama bak açılınca Burak affetmiyor mesela. Onları yapmanız lazım.
Hepimiz girersek var ya.
Bombaya düşeriz. <laughs>
Yo yo.
Karbon yeriz.
Oğlum hepiniz gireceğiniz mi cidden şu an?
Hangimize bakacak adam? Bak gelin girin abi.
Mami mami.
Bak bir tane yedi.
Aa!
Canım bir.
Ya bu Jimix.
Helal lan.
Helal.
Hile misin kardeşim sen? <laughs>
<laughs> Yok yok abi.
Kanka ben bir şey sormak istiyorum. Burak ve Mami'ye.
Evet.
Birader siz niye bu çocuğa hile hile diyorsunuz? Efe de dahil.
Abi harbiden ayıp oluyor ya.
Ya oğlum bana da hile diyorlar sıra sıra.
Vallahi küfür yiyorum. VS'de küfür yiyorum.
Adam demek ki güzel vuruş attı abi.
Harbi çocuk. Oğlum ben bir ciddileşeyim bir dakika ya.
Oy. Abi dalın dalın.
Sen bomba mı attın?
Girin girin.
Bu arada ben tabanca da kullanacağım.
Helal.
<laughs> Böyle olmuyor.
<laughs>
Bu sefer açmayacağım ama sizi. Çok el verdim burada ya. Karşıda ne yapacağım? Mami?
Ben ne?
Mami. Şşş. Yapma oğlum.
Ay.
Oğlum zaten yeniyorsunuz ya. Bu çocuğun böyle huyları var ya, beni bitiriyor.
Ne yaptım oğlum?
Burak mı kaldı?
Oğlum Ahmet'le biz mi kaldık? Tamam. Of canı çok.
Of zoomsuz.
Of.
Oy.
Oo, bıçak yiyeceğim diye altıma sıçıyordum.
Hile gibi vuruşlar.
Bıçak var ya tam elimden fırttı yani kardeşim.
Altıma sıçtım lan birader.
Ama helal olsun, iyi vurdu.
Of canı 80, 62. Konuşamadım.
<laughs>
Canı az herhalde ya.
Canı yok yok abi.
17 can.
Can. Hocam cana 17. Muhammed alır ya.
Mami alır ya Mami.
Mami mi o?
Hmm.
Ya Mami ya, yapma şunu ya.
Ne lan ne?
Sisin içinden nasıl vurdum birader? Helal olsun.
Bu arada yorumlarda şeyi gördüm.
Neyi?
Muhammed'le bıçak vs falan yazıyorlar.
Oo.
Beni bıçakla kimse alamaz. Tamamı da koyarım.
Dedi ve öldü.
32 yedi. 50 falan canı ya.
Birader bıçak geliyor.
Can az az.
Abari.
Tamam ya, açılıyorum şimdi.
O maken oynasaydık var ya avari. Çok manyak video çıkardı.
Diggle oynasaydı gel vermezdim.
Kanka 4 kişisiniz ya.
Harbi diyorum.
Alışmışım 2'ye 3'e oynamaya.
O oto geçti.
Kapıda direkt kapıda. Sağ taraf geçti.
AVM'de içerik AVM değil miydi?
Oto geçti abi bu adam.
İçerik AVM değil miydi ya, ben mi yanlış hatırlıyorum?
İçeri AVM adam MPT çekiyor.
<laughs>
Oğlum ben de silah vardı, ben niye çekmedim?
Kanka yanlışlıkla almışım ya.
Ben de makon vardı la, alırdım ha.
Hayda. Halil Render Caps.
<laughs>
Oo, değiştirememişim yine.
O zaman hayda bre.
O zaman Mekton'la dalıyorum hocam.
Ya oğlum ben zoom gitmiş benim ya. Helal olsun.
Abi burada ne yapacaksın?
Yapacağız bir şeyler.
Sen burada daha iyi oynuyorsun değil mi?
Evet. Burada daha iyiyim harbiden.
Oto olsa burada bayağı kolay alır.
Açıldı mı biri?
Canı yok ha.
Uy karbon attın ha.
Karbon mu?
Canı 20.
Hmm.
Harbi karbon gitti lan orada.
Ay.
Oha.
Üf.
Hadi bak. Var böyle şeylerimiz ya, arada yapıyoruz.
İnfosunu da vereyim ben sana. Evet arkadaşlar, Samet'le kod vs atıyoruz.
Uf!
Abi adaletsiz oldu böyle ya.
Neye adaletsiz oğlum? Ben burada harbiden daha iyi oynuyormuşum lan, onu fark ettim.
<laughs>
Abi gitmiyor ha, oradan gitmiyor. Gold.
Lan gri arkası.
Lan oğlum bırak işte ya bırak.
Harbi var ya, vurmasaydı bıçağı yediydim.
Ama videoda bıçak yemek ayıp olur.
Neyse. Yok la, Efe attı bana bir kere.
Oo.
<laughs> Şöyle bir bomba vardı bir aralar.
%20, %80 indirim varmış.
Mami ne yapıyorsun kanka, bak hala bomba atıyor.
Canı 70.
Sana atmadım lan, yere at.
Geldi ama.
Lan öldün, canın az mıydı?
Birader ben bu eli saymıyorum.
Hayır.
Adam haklı.
Kadın haklı.
Adam haklı beyler, dağılın.
Patlatın kendinize birader, adama el ver.
Yok lan yok, manyak. Bomba değmedi ki.
Belki ben yanlışlıkla HS atmış olabilirim.
Lan!
Can 36. <laughs>
Helal.
Uy.
Oy.
Helal.
Eyvallah kardeşim. Şimdi şu bombaya 2 kilim var yine bence. Ah be. Açıldı biri. Of.
Oy. Kardeşim
İnfaz
Kanka Deagle mı
Deagle mı oynuyorsun
ne yapıyorsun?
kullanıyorum be?
yani?
Oğlum.
Cenaze 50 falan.
Nerede ki?
Ya nooblaştık. Anasını avradını.
Helal. Canı 20. 10 can 10.
<laughs>
On.
Lan
Oy.
Hızlı quick.
helal be.
Üf.
Ama ben nasıl bıçak atamadım ya?
İnfaz bıçakçı bekliyor.
Oğlum mermisi bitmemiş miydi lan senin silah?
Aa! Helal lan Jimmy. Helal lan Ali.
Eyvallah abi.
Kur ve patlat.
Jimix blok atma. Jimix niye blok atıyorsun ya? Öldüm.
Yo blok atmadım abi ya, ben olduğum yerdeydim. Bekliyordum ben.
Lan oğlum adamı vuramıyorum harbi diyor.
Ya.
Oha! Bu Jimix harbi hile. Videoyu izleteceğim size, bu çocuk hile.
<laughs>
Nereden bildim biliyor musunuz mu?
Nereden?
Sen tabancayla taradım ölmedin, bir tane de AWP sıktım yine ölmedin.
Çok merak ettim. Nereden? Oo.
Bak kapattı şimdi.
Dur da abi ya, hileyi köklemedik daha ya. İki tanesi açık şu an.
Abi ben niye nooblaştım ya?
Nerede lan bu? Sen ne ara kısaya geçtin?
İnfaz nerede? AFK mı? Ahmet?
Buradayım kardeşim.
Burada burada.
Belki arkandayımdır.
Her yerde abi. Dikkat et sen arkana.
Neredesin lan? Arkam boş. B mi gitti, ne yaptı? Hiç uzatmaya gerek yok. Şöyle atalım.
Oo.
Helal be.
Bizim site'den direkt bomba geçiyor mu acaba ya? Şöyle şuradan bir yerden.
Yok ya öyle.
Lan öyle mi atılır o bomba? Burak bak şöyle atacaksın. Gel buraya. Yanıma gel.
Geldim kardeş.
Bak buraya geldin. En köşeye ama.
Tamam. Tamam.
Sonra buradan böyle az ileriye gittin. Şunun üstünde durdun.
Ay.
Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Şuradan attın. Şimdi Samet öldü, izle.
Of.
Oy.
Hızlı
Kanka griye
Vay lan
quick yapsana abi.
gelen bomba var bu arada oradan, biliyorsunuz mu?
Hızlı quick yapsana.
Neyse çıkıp HS atmam yok mu? Hop.
Bak 7 MS'yi.
Of.
Hadi ona da, ona da.
Dönüyordum ben.
Of.
Helal lan.
Burak ne yapıyorsun sen?
Bu adam hile be.
Jimix'in taktikler.
Bu adam hile.
Kardeş ben bir şey denedim de olmadı ya. <laughs> 360 atacaktım.
<laughs>
Dur bakalım sensi yükselttim. Şimdi atabilecek miyim?
Nereden? Şuradan.
Aynen, aynen kardeşim.
Vay. Neyse hadi arkadaşlar.
Abi oraya varana kadar patlar ya.
Pencerenin içinden atacaksınız oğlum. Samet bomba geldi mi baksana.
Bak şöyle.
Bok geldi.
Of. Samet yakın, Samet yakın.
Nerede? Aklını aldım. Son elimiz. Hadi gençler alırız. Nerede nerede nerede?
Of.
Gri mi? HS mi?
Gri gri. Bekliyor altta.
Samet bıç gel.
Gelin lan bıç gelin.
Alt alt.
Hani oğlum.
Bıç gelin bıç.
Yukarıda.
Ben niye göremiyorum?
Hadi.
Oğlum bir 2-3 tane vursaydım bari lan. Direkt geldim öldürdüm.
İnfat sen de kardeş aldın son elimiz hadi.
Oğlum adam bıçak da oynuyor, şey de oynuyor. Hepsini oynuyor ya.
14 alırsam berabere.
Adam hile beyler ya. Adam her şeyle oynuyor.
Gerçi uzuyor muydu lan burada?
Uzama yok ya.
Ulan yok yok oğlum.
Biz kazanıyoruz.
Berabere bitiyor abi ya.
Hayır. Kazanacağız. Biz de kazandın diye.
Adam 79 var.
İzleyin oğlum son elimiz aldık bitiyor.
Ahmet öyle şey öyle olmadı mı? Ali'ydi herhalde.
Öyle öyle.
Az daha bomba içime atsaydın.
Oo, hepsi rush geldi.
Aman.
Canı yok ha. Canı 1-1.
Bırak yapma bak.
<laughs>
Kardeş sen ne ara dolaştın be? Beyler elinize sağlık.
Eline sağlık abi. Vallahi çok güzel oynadın.
Vallahi çok eğlendim ben ya.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Bu videoya da bir like atsınlar.
Aynen. Arkadaşlar abone olun, like atın. Konuşamadım ama. <laughs> Abone olup like
Burayı like şelalesine çevirin.
Baştan al abi orayı.
atın. Yorumlara da içerik fikirlerinizi bekliyorum. Yani bir sonraki videoda ne görmek isterseniz yazın. Bize uygunsa yaparız değil mi arkadaşlar?
Tabii ki de.
Aynen kardeşim.
Aynen aynen.
Aynen öyle.
Dikkat edin kendinize, seviliyorsunuz. Demek istediğiniz bir şey var mı kardeşler?
Allah'a emanet. Allah'a emanet. Like atın.
İzleyenlerin gözlerine sağlık.
Benim var demek istediğim bir şey.